Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra videolarımı izliyordum. Videolarımı izledikten sonra aga be dedim <laughs> yani. Çok güzeldi yani. Şunları bir kapatayım. Bugün yine Pet Sim, Pet Sim mi videosu çeksem acaba? Hadi biraz Saber Show oynayalım. Bu oyunu çok seviyorum. Yani oynamaya da çalışıyorum. Güzel de oynuyorum. Ben oy gulu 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 gulu. Neden benim avatar yüklenmedi? Ya kapa sesi. Hı. Nerede? Neredesiniz küçükler? Hah, gördüm sizi. Gelin buraya. Şapalak. Şapalak. Gel bakayım şapalak. Aa, şapalak beni öldürdü. Şapalak. Aga be. Özlemişim kanalı be. Aga be. Oh, biri gitti. Sen, sen de gidersen bu adamın şeyine bakacağım birazdan. Adam çok iyi oynuyor çünkü. Ah. Neydi adamın adı? Fima. Fima bakın doksan, doksan dört kilo var. doksan yedi kilom var. Şunu birazcık daha şöyle yapayım da size görebilirim. Ekrana. doksan dört kilom var. Fima. Oy. Bu arada avatarım güzel mi bu oyunda? Avatar güzel değilse değiştirmeye çalışabilirim. Gel bakayım pro. Öldü. Kolaydı. Adam daha kılıç açmayı bilmiyor. Oyun oynuyor ya. Tuvalet. Zort. Gel bakayım güzel. Gülüm. Şu adamı yenersem mük olacak ya. Uy, güzel aldım adamı. Uy, ikisini de aldım güzel. Çok iyi mük. Gel bakayım gülüm. Gelecek misin? What dedin gülüm? What dedin gülüm? What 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 dedin gülüm? Oo, çok iyi oynuyorum. Şans geldi video çekiyorum diye. Eskiden bu kadar videoda ilk videoda değilken bu kadar güzel oynamıyordum arkadaşlarım. Uy! Aa, adam bıçak attı. Adam bıçak attı, fırla bıçaka. Bıçak atana. Ben de bıçak atayım mı? Aa, Fima ya, yine Fima ya. Fima'ya bir bakacağım. Fima'nın kaç kili var? Fima'nın kili yazmıyor. Hadi bakalım.
Bu arada görüntü güzel değilse söyleyin. Daha güzel, daha güzel görüntüler bulmaya çalışıyorum. Ay yazık be, adam kalmış. Ben daha demin bunu yemiştim. Şimdi yedim. Aa, gelin bakayım canım. Oo, adam adam güzel güzel tutma şeyi almış. Adamın arkası. Adam ne yapıyor? Hoppa. Aa, adam, <laughs> adam gözümün önünde gitti. Oo, güzel. Oh, oh be. Bakın bu arada bir şey söyleyeyim. Bilgisayardan falan oynuyorsanız W veya pardon D veya A ile jump yapınca bu oyunda ta, yan takla atıyor. S ile jump yapın, S ile space yapınca da arka takla atıyor. W ile space yapınca da ön takla atıyor. Telefondan da oynarsanız şey yapıyor. Bir kapıyı kapatayım. Şaka da şaka da lesu şaka da şaka da şaka da lesu. Aa güzel, adamları öldürmemiş. Aa şuna bir... Öh. Yes be, adam gitti. Bakın ben genelde böyle canı az olan kişilere bıçak atıyorum. Sonra gerileyerek kaçıyorum. Oo, adam, adam hızlı kılıcını aldı. Şu adamı da kesersem çok güzel olacak. Hadi son dört kilimi de alayım, bitsin artık video. bir iki. Hadi üçü de alırsam yok olacak. Ah be. Hadi üç kill kalmıştı. Siz de daha çok vaktinizi çalmak istemiyorum. Gidin yani boş boş bir şeyler yapın. Şaka da şaka da şaka da lestu. Ah bu Lola Lola. Hayır, server birincisi. Server birincisi tabii ki de bizde şer. Adamlar neredesiniz? Alın size bir kılıç. Aa, no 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 no. No man no. Heh. Uy iki.
Buradan kesin bir kill çıkar birazdan. Aga be, iki kaldı. iki kaldı. iki kaldı. iki kaldı. Çok gıcık oldum. iki kaldı. Aa, harita değişiyor. Aa, en sevdiğim harita geldi. Şimdi, şimdi bittiniz. Oh, bir. Hadi son killimizi de alıp videoyu kapatıyorum. Ah be, son bir kaldı. Bak biri de alamazsam video yedi dakika, video sekiz veya yedi, sekiz veya sekiz dakika falan olursa deliririm. Ama videonun uzunluğu ne önemi var? Sonuçta edit yapmıyorum ya. Gel bakayım gülüm. Hadi sen de alayım. Sen yeni server birincisi. Aa! Adam. Ha bir tamam. Vallahi şu an hiçbir şey yapasım yok. Tek bir tane kill almak istiyorum, o kadar. Ha gel. Çuk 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 çuk. Hadi buradan bir kill çıksın bana be. Hadi buradan bir kill çıksın. Ya üf. Bu arada gerçekte avatarım bu değil. Oyunda avatar yapmak için genelde avatarım Galatasaray, birazdan dönüşürüm ona. Kanka Cisifmen oynayak mı? Kesiyemen oynayak. Beta oynayak mı? O kim lan? Bir chat'i kapatayım, garip grup şeyler yazıyorlar. Aa, nasıl kapatıyorduk chat'i? Unuttum. Chat'i nasıl kapattığımızı unuttum. Hadi bir kill ya. Bir şey istemedim. Bir kill. Video dokuz dakika oldu. Hala bir kill alamadım ya.
Heh, bak şu adam A F K gibi duruyor. Değilmiş. Atayım bu şöyle. İlla birine değer o. Gıcık olmaya başladım ha. Adamın arkasından geçsin var. Şuraya bir dalayım. Buradan bir kill çıkar bana. Sıcak patates. Oh tamam, güzel. Şunu da alırsam mük olacak. Zaten şu anda video bitti. Ama bir şurada ölmek istiyorum. Öldürün beni. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Bugünlük, bu, bugünlük videonun sonuna geldik. Kapanışını da yapalım. Bakın gösterecektim size şimdi kıyafetim normal. Bakın bu kıyafetim. Ya bir çekil be adam be. Evet arkadaşlar, sonraki videoda görüşürüz. Tekrar görüşmek dileğiyle artık her her haftada bir video atarım. Hadi görüşürüz. Şaka da şaka da restu şaka da.